Merhaba arkadaşlar, itEnglish olarak bugünkü konumuz olan Future Tense yani gelecek zaman konusuyla karşınızdayız. Konumuza hep beraber bakalım. Önce örneklerle başlayacağız. Örneklerimizi çözümleyeceğiz. Sonra gramer olarak kuralını hep beraber öğreneceğiz. İlk cümlemizle başlayalım. I will study English. İngilizce çalışacağım. She will wait for the bus. Otobüsü bekleyecek. They will drink tea. Onlar çay içecekler. You will watch TV. Televizyon izleyeceksin. We will have a dinner. Akşam yemeği yiyeceğiz. The girls will sing Amazing Grace tomorrow. Kızlar yarın Amazing Grace şarkısını söyleyecekler. He will clean up his room tonight. O bu gece odasını temizleyecek. Şimdi arkadaşlar önce kalemi almak istiyorum ve size şöyle bir soru sormak istiyorum. İngilizce cümlelerimizde ortak olarak kullanılmış bir kelime var. Bu hangisidir sizce arkadaşlar? Baktığımız zaman will kelimesi bütün cümlelerimizde ortak kullanılmış olan kelimemizdir arkadaşlar. Ve altını çizelim hepsini. Şimdi buna karşı olarak Türkçe cümlelerimize bakalım. Türkçe'de ortak olarak kullanılmış bir ekimiz var. O da arkadaşlar ecek ya da acak. Hepsini altını çizmek istiyorum arkadaşlar. İçecekler, izleyeceksin, yiyeceğiz, sonra söyleyecekler ve temizleyecek arkadaşlar. Ecek, acak. Peki Türkçe'de ecek, acak hangi zamanı bize gösteriyor arkadaşlar? Tabii ki gelecek zamanı bize gösteriyor. Şimdi arkadaşlar ecek ve acak ekine karşıt olarak Türkçe'de ortak olarak kullanılmış kelime, İngilizce'de ortak olarak kullanılmış kelimemiz hangisiydi? Will. Demek ki arkadaşlar will kelimesinin Türkçe anlamı neymiş? Ecek ya da acak arkadaşlar. Şimdi aşağıya will kelimemizi önce bir yazmak istiyorum şöyle arkadaşlar. Will, ecek, acak anlamını veriyor bize. Önce bir will'den önce ne kullanılmış ona bakalım İngilizce'de. Hemen kalemin rengini değiştirmek istiyorum. Will, I will demiş arkadaşlar. Ben, she, o, they, onlar, you, sen, we, biz, the girls, kızlar, he, o. Şimdi arkadaşlar demek ki will'den önce ne kullanmamız gerekiyormuş? Mutlaka ve mutlaka özne kullanmamız gerekiyormuş. Peki öznemizin tekil ya da çoğul olması bizim için önemli mi burada? Elbette önemli değil arkadaşlar. Gelecek zaman için söylüyoruz bunu. Will kullandığımız zaman arkadaşlar öznemizin tekil ya da çoğul olması bizim için bir önem taşımıyor. Bütün öznelerde ne kullanıyoruz? Will. Şimdi will'den sonra ne kullanılmış? Hep beraber ona bakalım. Tekrardan kalemi değiştirmek istiyorum. Will study. Çalışmak, ders çalışmak. Wait, beklemek. Drink, içmek. Watch, izlemek. Have a dinner, akşam yemeği yemek. Sing, şarkı söylemek ve clean up, temizlik yapmak arkadaşlar. Bunlar bizim cümlemizin neyidir? Yüklemi. Yüklemimiz neyden oluşuyor burada? Fiilden arkadaşlar. Yani biz buna İngilizce'de ne diyoruz? Verb. Hemen kalemimizi tekrar değiştirelim. Demek ki will kelimesinden sonra ne kullanmamız gerekiyormuş arkadaşlar? Verb. Yani Türkçesi nedir? Fiil. Peki biz fiile herhangi yani verb Verblerimize, fiillerimize herhangi bir ek getiriyor muyuz? Elbette hayır. Bakın arkadaşlar, çok basit bir zamandır aslında gelecek zaman. Eğer bir cümlemizi gelecek anlamı katmak istiyorsak önce özne, sonra will ve sonra fiilimizi kullanıyoruz. Öznemizin tekil çoğul olması bizim için bir anlam taşımıyor. Ve will getiriyoruz. Will'den sonra getirdiğimiz fiile herhangi bir ek de getirmiyoruz. Bu da bizim gelecek zaman arkadaşlar positive sentence dediğimiz olumlu cümle yapısıdır. Şimdi diğer örneklerimizde devam etmek istiyorum. Lisa won't help us decorate for the party. Eliza parti için dekore etmemize yardım etmeyecek. I won't see you tomorrow. Seni yarın görmeyeceğim. You will not do that again. Bunu bir daha yapmayacaksın. He won't work overtime anymore. Artık fazla mesai yapmayacak. She won't drive a car. Araba kullanmayacak. They will not buy the house. Onlar evi satın almayacaklar. Şimdi arkadaşlar tekrar ortak kelimeye bakmak istiyorum. İngilizce ortak olarak kullanılmış won't, won't. Şurada won't var arkadaşlar. Tekrar şurada won't var. Bir de arkadaşlar iki cümlemizde will not kullanılmış ortak olarak. Will not. Şimdi bir de bunun Türkçelerine bakalım arkadaşlar. Mesela meyecek ya da burada meyeceğim, meyecek yine arkadaşlar. Ya da mayacak. Şurada biraz daha almak istiyorum. Burada yapmayacaktaki mayacak arkadaşlar. Bakın kullanmayacaktaki mayacak ve aynı şekilde almayacak, mayacak arkadaşlar. Burada ecek, acak, gelecek anlamı katıyor. Peki m ma kattığımız zaman ne anlamı veriyordu bize? Gelecekteki olumsuz cümleleri veriyor bize. Yani gelecekteki olumsuz cümleleri yapmayacağımız şeyleri söylerken bu meyecek, mayacağı kullanıyoruz. Buna karşı olarak İngilizce'de ne kullanıyoruz arkadaşlar? Gördüğümüz gibi bak ortak olarak kullanılmış kelimemiz hangisiydi? Won't ya da will not. Şimdi kafa karışıklığı olmasın arkadaşlar. Will not ile won't aynı anlama gelir. Zaten won't arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Will not'ın kısaltışıdır. Bunu kafanızda karışık bir duruma getirmeyin. Çok basit. Ya will not kullanırsınız ya da won't. Peki will not ya da won't kelimesinden önce ne kullanmamız gerekiyormuş? Baktığımız zaman hemen yine kalemimizi değiştirelim. Bakın Lisa, I, you, he, she, they. Yani özne. Peki öznemiz fiilden sonra, pardon, won't ya da will not'tan sonra gelen fiilde bir değişiklik var mı? Bakalım. Help yok, see yok, do yok, work çalışmak yok, drive yok ve buy satın almak anlamına gelen fiilimizdi. Burada da herhangi bir ek getirmiyoruz, bir değişim yok. Bu yüzden arkadaşlar olumsuz bir cümle kurmak istiyorsak, Türkçe'de gelecek zaman için söylüyorum.
Başta mutlaka ne olması gerekiyor? Tabii ki yine öznemiz. Sonra will not ya da won't ikisinden birini kullanabiliriz. Ve yine verb yani fiilimizi yalın bir şekilde kullanıyoruz. Biz bunu arkadaşlar ne diyoruz? Gelecek zamandaki olumsuz cümleler. İngilizcesi de çok kolay arkadaşlar. Ya will not kullanacağız. Şurada göstermek istiyorum tekrar. Ya da won't kullanacağız. İkisi de aynıdır. Aynı anlama sahiptir. Sadece won't kelimesi will not kelimesinin kısaltışıdır. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi will David break the window for you? David camı senin için kıracak mı? Will I feel bad about my decision? Kararımdan dolayı kötü hissedecek miyim? Will the girls be late for the party? Kızlar partiye geç kalacaklar mı? Will he watch the film tonight? Bu gece filmi izleyecek mi? Will you participate in the race tomorrow? Yarınki yarışa katılacak mısın? Arkadaşlar tekrar aynı mantıkla gitmek istiyorum. Şimdi bu cümlelerde yine ortak olarak ne var? Will kelimesini yine altını çizmek istiyorum. Peki Türkçelerine dönelim. Türkçe arkadaşlar ne var ortak? Bakın şöyle getirebilirsem. Acak mı? Ecek miyim? Ya da acaklar mı? Ecek mi tekrar? Acak mısın? Yani buna ne anlamı katıyor arkadaşlar? Türkçe'de tabii ki soru anlamı katıyor. Yine hangi zaman? Gelecek zaman. Buna karşı olarak yine ne kullanmış? Will kullanılmış. Peki bu sefer will arkadaşlar cümlemizin neresinde kullanılmış? Bakın en başta. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Will arkadaşlar bu sefer özneden sonra değil, nerede kullanılmış? En başta. Yani özneden önce arkadaşlar. Hemen hep beraber öznelerimizi bulalım. Bakın will, kalem değiştirmek istiyorum. Mesela will David, will I, will the girls, will he, will you. Bakın özne will'den sonra kullanılmış. Peki sonra yine ne kullanmış? Bakın break, kırmak, fiil kullanılmış. Feel, hissetmek, be, olmak, watch, izlemek, participate in. Participate in beraber kullanmak arkadaşlar. Bir şeye katılmak. Bakın bu sefer özneden sonra ne gelmiş? Direkt yüklemiz yani fiilimiz gelmiş arkadaşlar. Yine fiil yazalım. Tabi bu sefer cümlemizin sonunda ne var? Onu unutmamamız gerekiyor. Tabii ki soru işareti. Demek kuralımız neymiş arkadaşlar? Eğer gelecek zamanda bir soru cümlesi kurmak istiyorsak nasıl kuruyormuş arkadaşlar? Will I özne artı verb fiil kullanmamız gerekiyormuş. Mesela şunlara bir cevap verelim arkadaşlar. Bu sorularımıza birer cevap verelim. Ona göre hem olumlu cümleyi hatırlamış oluruz hem olumsuz cümleyi hatırlamış oluruz. Şimdi will David break the window for you? David camı senin için kıracak mı? Evet diyelim. Yes. Artık David demeye gerek var mı? Hayır. Çünkü David de diyebiliriz ama o David yerine ne kullanabiliriz arkadaşlar? Tabii ki ne kullanıyoruz? He. Erkek olduğu için David, onun yerine he zamirini, he öznesini kullanabiliyoruz. Yes, he. Evet, o benim için kıracak. Bak olumlu cümle olduğu için önce özne, sonra will, sonra kırmak kelimesi arkadaşlar. Break the window the window for me. For me arkadaşlar. Benim için dediğimiz zaman for me olur. Evet, diğer bir soruya bakalım. Will I feel bad about my decision? Kararımdan dolayı kötü hissedecek miyim? Hayır diyelim. No. Bakın bu sefer karşımızdakine soruyoruz. O da bize cevap veriyor. Hayır, sen kötü hissetmeyeceksin. Sen dediği için öznemiz ne olacak arkadaşlar? You. Evet, olumsuz neydi? Won't ya da will not. Biz won't kullanalım. Won't feel bad. Arkadaşlar bu kadar deseniz de yeterli oluyor arkadaşlar. You won't feel bad. Hayır, kötü hissetmeyeceksin. Evet. Will the girls be late for the party? Kızlar partiye geç kalacaklar mı? Evet diyelim. Mesela yine olumlu cümle. Evet, onlar geç kalacaklar. Yes. Bakın yine olumlu cümle. Öznemi getiriyorum. Onlar dedim. Bu sefer kızlar demiyorum. Kızlar yerine kullanıyorum. Onlar. Tabii girls de yazabiliriz. Doğrudur ama biz onun yerine they kullanmayı tercih ediyoruz. Sonra ne getiriyorduk arkadaşlar? Gelecek zamanın ecek kalacak anlamına gelen will be late. Evet, onlar geç kalacaklar. Devam edelim. Will he watch the film tonight? Hayır diyelim. Hayır. Diyor ki bu gece film izleyecek mi? Hayır, izlemeyecek. No getiriyoruz başa arkadaşlar. No. He yine o dediğimiz için değişmiyor. He won't watch the film, pardon, the film tonight. Evet, devam edelim arkadaşlar. Will you participate in the race tomorrow? Yarınki yarışa katılacak mısın diye soruyor. Biz de evet katılacağım diyelim. Bak bu sefer bana soruyor. Ben cevap veriyorum. Bu yüzden I öznesini kullanacağım. Ben yani. Yes, I will participate in the race tomorrow diyelim. The race. Şöyle yazalım yetişsin arkadaşlar. Tomorrow. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Burada soru sorduk. Will başa geldi. Olumlu cümlede arkadaşlar bakın önce özne sonra will kullandık. Olumsuz cümlede yine önce özne sonra won't kullandık. Will not da kullanabilirdik. İkisi de doğrudur. Ama unutmayalım soru cümlesinde başına gelecek will geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Bununla ilgili birkaç tane cümlemiz var arkadaşlar. Bu konumuzla ilgili onları çevirelim. Sırayla gidelim. Öğretmenin sana bu konuda yardım edecek mi? Nasıl bir cümle arkadaşlar? Bir soru cümlesi olduğu için buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bir soru cümlesi olduğu için başına gelecek arkadaşlar will. Sonra öznemiz. Öznemiz ne arkadaşlar? Öğretmenin yani your teacher. Senin öğretmenin. Your teacher. Şimdi Türkçe'de senin öğretmenin demeye gerek yok. Senin zaten öğretmen dediğimiz zaman senin anlamını da katıyor. Ama İngilizce'de senin kullanmak zorundasınız arkadaşlar. Will your teacher, bakın yüklemimiz ne? Yardım etmek. Önce fiil gelecek değil mi? Yardım etmek neydi arkadaşlar İngilizce'de? Help you. Help you about that topic? About this topic diyelim doğru olur arkadaşlar. Tabii bir konusu vardır. Bunu anlamamıştır. Öğretmenin sana bu konuda yardımcı olacak mı? Will your teacher help you about this topic diyebiliriz arkadaşlar. Diğer bir örneğimize bakalım. Yakup bugün seni ziyaret edecek mi? Hemen yine bir soru cümlesi mi? Evet arkadaşlar, bir soru cümlesi. Yine başına getireceğiz mutlaka. Will getirecek. Sonra öznemiz nedir arkadaşlar? Tabii ki öznemiz Jacob. Evet, fiilimiz ne? Ziyaret etmek arkadaşlar. Bakın ziyaret etmek neydi İngilizce'de? Visit. Evet, kimi? Seni. You seni anlamı da var arkadaşlar. Sen anlamı olduğu gibi seni sana anlamı da var. Will Jacob visit you? Ne zaman? Bugün. Yani today. Arkadaşlar bugün seni ziyaret edecek mi? Bakın soru olduğu için başına getirdim. Will getirdim arkadaşlar. Sonra özne ve sonra visit yani fiilimizi getirdik. Devam ediyoruz diğer bir örneğimizle. Evi satın almayacaklar. Evet, baktığımızda olumsuz bir cümle. Hemen çevirisini yapalım. Evi satın almayacaklar. Kim? Onlar. Gizli özne kullanmış. Bu yüzden biz de onları İngilizce'de kullanmak zorundayız. Gizli özne yok burada arkadaşlar. They, evet. Mayacaklar. Olumsuz olduğu için ya will not ya da won't. Bu sefer de will not kullanalım arkadaşlar. Will not. Ne yapacaklar? Satın almayacaklar. Bakın yüklemimizden satın almak. Satın almak neydi İngilizce'de? Buy. Neyi? The house. Evi arkadaşlar. The house. Ve noktayı koyduk. Bakın öznemiz, sonra will not, sonra fiilimiz buy. Devam edelim diğer bir örneğimizle. Araba kullanmayacak. Kim? O. Yani kız da olabilir, erkek de olabilir arkadaşlar. Fark etmez. Biz erkek diye düşünelim. He diyelim. He kullanmayacak dediği için olumsuz olacak ve gelecek zaman bu sefer won't kullanalım arkadaşlar. He won't drive a car. O araba kullanmayacak arkadaşlar. Drive araba sürmek ya da araba kullanmak anlamına geliyor. Diğer örneğimize bakalım arkadaşlar. Yarın yeni bir makale yazacağız. Bakın bu sefer olumlu bir cümle kullanmışlar arkadaşlar. Biz yazacağız. Unutmayalım. Bakın yine gizli özne var. Bu yüzden ne yazacağız arkadaşlar başa? Önce öznemiz olan we. Sonra tabii şu we E harfi güzel yapalım. Sonra ne getirdik arkadaşlar? Will. Ve yüklemimiz ne? Yazacağız. Yani yazmak. Write. We will write. Biz yazacağız. Ne yazacağız? Yeni bir makale. E yeni, new, yeni bir makale arkadaşlar. Essay diyoruz. We will write a new essay. Biz yeni bir makale yazacağız. Ne zaman? Zaman unuttum arkadaşlar. Tomorrow varmış. Tomorrow. Var mı bir sorun arkadaşlar şimdiye kadar? Dilerim yoktur. Ve son bir örneğimize bakalım.
John bu akşam ata binecek. Yine olumlu bir cümle mi? Evet, yine olumlu bir cümle. Evet, yüklem öznemiz ne? John ve yüklemimiz ne? Ata binmek, ata binecek. Önce başa özneyi getiriyoruz arkadaşlar. John. Evet. Ne getiriyorduk? Olumlu cümle olduğu için will ve ata binmek neydi? Ride a horse. Ride a horse, ata binmektir arkadaşlar. Bunu bilin. Çok önünüze çıkar. Ne zaman? Bu akşam. Tonight. Zaman kelimeleri genellikle cümlenin en sonuna gelir. Bunu unutmayalım. Bazı sıklık zarfları da zaman bildirir ama ona farklı yerde kullanılabiliyor. Ama genellikle zamanlar arkadaşlar, zaman kelimeleri en sonda kullanılır. Bunu unutmayın. Bak yine olumlu bir cümlemiz. Başa öznemiz, sonra will ve sonra ride kullandık arkadaşlar. Yani ride a horse, at sürmek fiilini. Arkadaşlar konumuz burada bitmiştir. Dilerim faydalı olmuştur. Bir sonraki konumuzda ve videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.